Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler. Bakalım kafamızdaki tüm soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımıza geçeceğim. Ben de bir terazi olarak çok ama çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak bu hafta. İlk kartımız. Valla terazi burcunun yorumunu yaparken ekstra zorlanıyorum. Çünkü kafamda da düşünüyorum. Sanki farklı burç anlatıyormuş gibi anlatmam lazım biliyorum ama istemsiz kayıyor. Bu yüzden kekelersem <laughs> biraz duraksama olursa kusura bakmayın şimdiden. Bu da dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza bakalım. İlk kartımız Değnek Prensi. Şöyle söyleyeyim öncelikle arkadaşlar. E, hayal gücümüzün, yaratıcılığımızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak. Olmalı da e, sevdiklerimizden alacağımız destek sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacağız. Ama bizim için asıl önemlisi öfke kontrolü. Ne olursa olsun bu haftaya girerken öfkenize yenik düşmemeniz lazım. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, para, sağlık ne olursa olsun, evlilik, haneniz, arkadaşlarınız, eğer öfkenize yenik düşerseniz gerçekten çok büyük zarar görürüz. Bu yüzden ne olursa olsun öfkemizi kontrol ediyoruz arkadaşlar. İlk kart olduğu için bu bizim için çok önemli ve bize bu uyarıyı yapıyorsa bilin ki bildiği bir şey vardır. Lütfen e, tarot kartlarını dinleyelim. Bu hafta ne olursa olsun süregelen yaşantımızda öfkemize yenik düşmememiz gerekiyor. Daha çok iç sesinizle tartışıyorsanız ve iç sesiniz sizi alıp e, gözlerinizi karartıyorsa, düşüncelerinizin esiri oluyorsanız, kendi içinizdeki tartışmalarda e, kendinizi bulamıyorsanız arkadaşlar buna çok dikkat edin. Yoksa çok büyük zararlar görürsünüz. Lütfen iç sesinizden biraz uzaklaşmanızı söyleyeyim Değnek Prensi olarak. Yeni bir yol açacağız. Hayatımızda yeni bir sayfa olacak. Özellikle yeni sayfalar açarken öfkenimize yenik düşmeyelim arkadaşlar. Bu bizim için çok ama çok önemli.
Kule kartı. <clears throat> Bir ayrılık yaşayacağız arkadaşlar. Kule kartı ayrılık kartıdır. Burada gördüğünüz kuleyi şu iki arkadaş yapmış ama oluşan hava şartlarından dolayı iki arkadaşımız da farklı yönlere düşüyor. Ee, ilk başta sizin için kayıplar görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Düşüncenizde e, değişimler yaşayacaksınız. Önünüze çıkan yol ayrımlarında ya da vereceğiniz kararlarda önemli olan sizin seçimleriniz. Şöyle sizin için daha konforlu, daha akıllı olanı seçmek zorundasınız arkadaşlar. Tamamen birazcık bencil olmak zorunda olacağımız da bir dönem olacak. Ama ne olursa olsun ilk başta kayıplar varmış gibi hissetsek de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğiz. Bana çok negatif gelmedi bu kartımız ki negatif kartıdır. Bunu e, nasıl diyeyim, yeni bir iş değişimi olarak müjde alabilirsiniz ya da olduğunuz ortamdan farklı bir ortama gitmek gibi olabilirsiniz. Çünkü görüyorsunuz çölden e, başka bir ortama geçiyoruz. Lütfen bunu ilk olarak negatif algılamayın. Diğer kartlarımız tabii belirleyecektir ama ne olursa olsun kule ayrılık kartıdır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı hayır, dönmeyecek ve dönmemeli. Değnek beşlisi gördüğünüz gibi burada bize e, birbirimize vurmaya çalışıyoruz bazı insanlarla ama çok şükür değnekler kimseye değmiyor. Bizim için üç önemli unsur var. Birincisi, kendimizi kanıtlamak zorunda olacağımız ortamlara gireceğiz. Bu iş olabilir, aşk hayatınızdaki yeni bir sayfa açıyorsunuz, her şey için yeniden kendinizi kanıtlamanız gerekebilir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun öfkemize yenik düşmemeliyiz. Aynı zamanda daha önce girdiğiniz bir tartışmadan da haksız olduğunuzu anlayabilirsiniz. Ama bizim için en önemlisi ex'ten next olmaz arkadaşlar. Yeni bir ilişki istiyorsanız eğer eskisinin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor. Bu kartımız da bize direkt açık ve net bunu söylüyor ki e, tavsiyem lütfen e, ex partnerden uzak durun. Hatta siz yeni yelkenler açmak istiyorsunuz. Hayatınızda yeni yeni sayfalar açmak istiyorsunuz ama alışkanlıklar biraz belki bunu öteliyor olabilir. Lütfen bunu ayırt edelim birbirinden. Ki denge kartımız, denge kartımız gerçekten e, uçları sevmeyen, ne olursa olsun orta yolu bulacağımızı söyleyen karttır. E, aynı zamanda arkadaşlar size dedim ya, ne olursa olsun öfkenize yenik düşmeyin diye. Denge kartı da size açık bir şekilde şunu söylüyor. Uyumlu kişiliğiniz, nazik kişiliğiniz size tüm kapıları açacaktır. Kendinize zaman ayırın ve gücünüzün keyfini çıkartın arkadaşlar. Bu kartımız bize bunu söylüyor. Huzurlu bir dönem olacak bizim için. İlk başta kayıplar varsa da telafi edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Barışçıl tavrınız, hassas kişiliğiniz size tüm kapıları açacaktır.
Ee, dediğim gibi denge kartı uçlarda yaşamayı sevmez. Hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda ortak yolu bulacaksınız arkadaşlar ki bu bizim için en önemlisi. Yani kendimizi iyi anlamda ifade edeceğimiz de anlamına geliyor. Şans işaretidir. Değişen şartları kontrol etme ve yönetme gücünü kazandırır bize. Ee, bu da hem ilişkimizde hem iş hayatımızda gerçekten artık ipleri elimize almamız gerektiğini söyleyen karttır ya da bize verilen fırsatları en iyi şekilde değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Ee, ne olursa olsun karşınızdaki kişi ya da kişilerle uyumu sağlayacaksınız artık. Bunu söyleyebilirim sizin için. Ee, ilişkinizde de olumlu haberleri beraberinde getiriyor. Artık uyumsuzluk, anlaşmazlık söz konusu ise denge kartı bunu bitirecektir arkadaşlar. Partnerinizle tekrar uyumu sağlayacaksınız. Hatta partnerlerden biri benim dediğim olsun, diğeri benim dediğim olsun diyorsa ikinizin de dediği olmayacak. Ee, ortak yolu bulup e, farklı bir kararla yolunuza devam edeceksiniz arkadaşlar. Bunun müjdesini verebilirim en azından. Aynı zamanda partnerinize karşı kendinizi dolu hissediyorsanız artık duygularınızı dile getirmeniz gerektiğini de söylüyor. Bunu yıkıcı olarak değil, yapıcı olarak söyleyin. Yani partnerinizdeki aranızdaki sorunları e, başka yönlerle anlatmayı bırakın, e, imalı konuşmayı bırakın. Direkt duygularınız neyse onu söyleyin arkadaşlar. Bu sizin için daha olumlu olacaktır ki iç sesinizle dengesizliğinizin de e, uyumunu sağlamış olursunuz ki bizim için biraz böyle bir dönem, iç sesimize yenik düştüğümüz dönemler. Lütfen buna çok dikkat edelim, söylemesi benden. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritasına bakabilirim ki e, yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Hemen diğer dört kartımıza geçelim. Tılsım onlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Uyumu sağlamakla beraber e, karşınızdaki kişi ya da kişilerle, sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla, dostlarınızla karşılıklı güveni tekrar sağlayacaksınız. Çok ama çok sevindim. Özellikle e, aşk hayatınız için şunu söyleyebilirim. Partneriniz yoksa partneriniz olacak.
Partneriniz varsa aileler bilecek, aileler biliyorsa söz ya da nişan, söz ya da nişan varsa evlilik olacak arkadaşlar. Evlilik de varsa çoluk çocuğa karışacağınız bir dönem olacak sizin için. Aynı zamanda tılsımlar parayı temsil ettiği için de arkadaşlar gerçek anlamda iç ve dış zenginliği de yaşayacaksınız. Ama ne olursa olsun süregelen yaşantınızda öfkenize çok dikkat edin. Özellikle ailenize karşı e, öfkenize yenilmeyin. Özellikle iç sesiniz size kötü anlamda şeyler söylüyorsa dinlemeyin arkadaşlar. Kaybeden siz olursunuz. E, genel anlamına da gelirsek arkadaşlar hayatınızda yeni bir atılım yaşayacaksınız. Düşünceleriniz ve bunların kazandıracağı olgunluk sayesinde de bakış açınız genişleyecek. Elde edeceğiniz imkanlar sayesinde de e, bağlantılar kurup başarıyı daha çabuk elde edeceksiniz. Ama bizim için en önemlisi karşılıklı güveni sağlayacağız. Yani iç sesimiz bizi olumsuz etkilese de olumlu anlamda yaşayacaklarımız olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ee, dediğim gibi maddi manevi zenginliği yaşayacağımız da bir dönem olacak. Yeter ki öfkemize yenik düşmeyelim. Bu arada kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim. Değnek Kraliçesi mücadelelerimizin zirvede bırakmamıza tek bir adım kaldı. Bütün zorlukları aşacağız. Bir engelimiz kaldı. Onu da eminim yapacaksınız arkadaşlar. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Buna da çok dikkat edelim. Aynı zamanda bir elimizde e, mücadelelerimiz temsili değnek, bir elimizde bereketimiz, ağaç çiçeğimiz, iki elimizde dolu. E, nereye atsanız eliniz boş dönmeyecek arkadaşlar. Ama bir tarafımız uçurum, bir tarafımızda da piramitler var, yükseliş var. Çok ama çok dikkatli olmamız lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değilsiniz arkadaşlar. Ee, yaşama sevincinizi ne kadar yüksek tutarsanız bu döneminizde o kadar başarılı olursunuz ki yaşayacağınız kayıpların da üstesinden daha fazla, daha hızlı bir şekilde gelirsiniz. Kendimize güvenmemiz sayesinde de imkansız görünen her şeyi yapacağımızdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda kendimizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatımıza yön vermek için kullanmalıyız. Bunu söylüyor Değnek Kraliçesi bize. Ee, şunu söyleyeyim. Ee, eğer erkek terazi burcu arkadaşlarına söyleyeyim. Partnerinizle ayrılmak istiyorsanız tekrar tekrar düşünün. Ee, kadın terazi burcu arkadaşlarım da partneriniz sizinle ayrılmak gibi kafasında fikirler olabilir. Lütfen e, duygularınızı olumlu anlamda dile getirin. E, patlamak üzereyseniz ya da e, içinizde fırtınalar kopuyorsa bunu tatlı bir dille, yani yıkıcı değil yapıcı bir dille söylemenizi tavsiye ederim. Her şey daha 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 netlik kazanacak hayatınızda böylelikle.
Asılı adam. Dediğim gibi üç tane e, not verdi bize. Bunu sakın unutmayın. Çünkü bakış açımız çok yanlış. <clears throat> Özellikle e, süregelen yaşantımızda bakış açımızı değiştirmemiz gerektiğini söylüyor asılı adam. Çünkü buradaki adam ayaklarından asılmış durumda. Bu ceza değil, tamamen bilgelikten dolayı arkadaşlar. Bu yüzden gidiyorsunuz, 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 yol bitmiyor. Geri dönmek yerine farklı yollar arıyorsunuz. Kendinizi ne kanıtlamak pahasına ne gerekiyorsa farklı yollarla bakış açınızı değiştirerek yapmanız gerekiyor aynı zamanda arkadaşlar. Ee, eski bir alışkanlığınızdan vazgeçerek hayatı daha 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 değişik görmeye başlamalısınız. Ee, de, asılı adam kartımız da bize e, duygularınızı, özellikle açığa çıkaramadığınız duygularınızı bastırmaktan vazgeçtiğinizi söylüyor. Vazgeçin arkadaşlar bu huyumuzdan ve süregelen yaşantımızda şapkamızı önümüze alıp bir düşünmemiz lazım. Çünkü hayatımızda küçük ama önemli detaylar var. Bu detayları atlıyoruz. Bunlar da hayatımızı yanlış yönlendiriyor. Bu küçük ama önemli detayları bulup yeniden planlar yaparak hayatımıza devam etmemiz gerektiğini de söylüyor asılı adam kartı. Özellikle aşk hayatınızda bakış açınızı çok ama çok iyi değiştirmeniz lazım. Çünkü belki de bu son şansınız olabilir arkadaşlar. Ee, bunu da söylemiş olayım. Ex partner geri dönmeyecek. Lütfen önünüze bakın. Her şeyden önce bu da bir dipnot olsun. Para hanesinde de e, amaçlarınıza ulaşamıyorsanız ya yanlış yolda gidiyorsunuz ya da eksik bir şeyler var yaptığınız ya da yapmadığınız. Bunları kontrol etmenizi öneririm arkadaşlar. İş hayatında da size çok güzel fırsatlar verilmek üzere. Kendinizi kanıtlamanız lazım ama e, sabit fikirli ve tek bakış açısıyla yol, yolunuza devam etmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Oh, gerçekten rahatladım. Yani güneş kartı çıksa bu kadar <laughs> rahatlayabilirdim. Dünya kartı benim en favori kartımdır. Okuyanın deli olduğu bir kitap var derler. Hani bizim okuduğumuz belki Nusrası'nın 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 Nusrası'dır. Orada dünya kartından bahsediyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, buradaki dört figür büyük melekleri e, temsil ediyor arkadaşlar. Sizi bir çembere almışlar. Yani bizi ve elimizde de iki asamız var. Ne istersek gerçekleştireceğimiz bir dönem. Ama yapmamız gerekenleri biliyorsunuz. Bunlar bizim için çok önemli. Tüylerim diken diken oldu gerçekten. Ürperiyorum şu an kitap aklıma geldikçe.
Her neyse, kartımıza geri dönecek olursak şu, öncelikle şunu söyleyeyim. Doğru zamanda doğru yerdesiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Karttaki dört figür yapmak istediğiniz her şeyi yapacak güce, bilgeliğe sahip olduğunuzu söylüyor ki zaten yanınızdalar. Yeter ki yapacaklarınız, yapmak istedikleriniz için adım atın arkadaşlar. Adımlarınızı doğru attığınız takdirde pişman olmayacaksınız. Bu kartımız bize açık bir şekilde bunu söylüyor. Aynı zamanda arkana kartlarının son kartıdır arkadaşlar. E, mutlu son kartıdır. E, hayatımızda mutlu son olacak ki bizim son kartımız her şey bizim için gerçek anlamda mutlulukla bitecek diyebilirim. Her ne kadar mutlu sonun kartı olsa da önümüze tekrar tekrar engeller çıkacak. Biz bu engelleri hem bakış açımızla hem kendimizi kanıtlayarak hem de küçük ama önemli düşmanlara ve e, ayrıntılara dikkat ederek üstesinden geleceğiz arkadaşlar. E, aşkı ve evliliği de temsil ediyor bu kartımız. Yeter ki isteyin. Maddi sıkıntılarınızın biteceği, borçlar, borçlarınızın ödeyeceğinizi, gelirinizin de artacağını söylüyor. Yani gerçekten hem maddi hem manevi uyumu sağlayacağız. Zenginleşeceğimiz bir dönem olacak. Ama nazik kişiliğiniz, uyumlu kişiliğiniz, barışçıl tavrınız, öfkeniz, bunlara da çok ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dünya kartı aynı zamanda mutlu son kartıdır dediğim gibi evlilik, nişan, e, söz ki yakın zamanda hepsi olacak. Hiç merak etmeyin. Bunun kararlarını almaya başlayacaksınız en azından. E, bunlar da mutlu sonla bitecek. Yeter ki adımlarınızı doğru atın arkadaşlar. İstediğiniz her şey olacak. Evet Terazi burcu arkadaşlarım. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bunlar benim için çok önemli. Aynı zamanda kafanızda ne kadar soru işareti varsa ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.